Yani salih amel işleyen kimseler için neler vardır? Bakalım. Tabi bu salih olan ameli, yani iyi olan işi ister erkekler yapsın, isterse nedir? Kadınlar yapsın. Men amila salihan min zekerin ev unta. Zekar ne demektir? Erkek. Unta kadın. Evet. Bu salih olan ameli ister erkek olsun, ister kadın olsun. Yaparken nasıl yapıyor? Ve huve mu'min. İman ederek yapıyor. Allah rızası için yapıyor. Tamam. Ne vardır? Karşılığı nedir? Mükafatı nedir? فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. Biz o kimseyi güzel bir şekilde yaşatacağız. Huzur içinde, güven içinde. Hayaten tayyibe. Tayyip bir hayat. Yani iyi bir hayat. Efendim, huzur içinde, güven içinde. Yani bakınız, insanı demek ki huzurlu kılan, mutlu kılan, iyi olan işlerdir. Salih olan amellerdir. Yani imandır. Yani imandır. Yani ne kadar zengin olursan ol, ne kadar güzel olursan ol, ne kadar güçlü olursan ol, eğer imanın yoksa, salih amelin yoksa Allah'ın katında değerin yoktur. Evet, imansız nasıl? İmansız olmaz. Evet. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. Nerede? Bu dünyada. Başka? Ahirette. Hem dünyada hem de ahirette. Bu kadar mı? Yok. Dahası da vardır. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ. Bir de onları biz ödüllendireceğiz. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ اَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Yapmış oldukları işlerin en iyisi olan hangisi ise ona göre diğer işlerini de ödüllendireceğiz. Yani yaptığımız güzel işler vardır, daha güzel vardır, normal vardır. Ama Allah bizleri ödüllendireceği, mükafatlendireceği zaman yapmış olduğumuz en güzel işe göre, en güzel amele göre. Evet. Ve kâle subhanahu ve teala, ela, ela yani ela, dikkat edin. Ela, ela, dikkat, dikkat. Ela inne evliya Allah.
Evliya Allah, Allah'ın velileri vardır. Evliyaullah vardır. Evliya-u şeytan vardır. Evet. Evliyaullah, evliya-u şeytan. Ne demek? Allah'ın dostları, şeytanın dostları. Ela inne evliya Allah. Evet. Ela dikkat edin, uyanık olun, kulak verin. İnne evliya Allah, Allah'ın velileri yani dostları, evet, için la havfun aleyhim. Onlar için korku yoktur. Ve la hum yahzanun. Onlar için üzüntü de yoktur. Evet. Demek ki Allah Celle Celaluhu evliyalardan o korkuyu alacaktır. Üzüntüyü de yok edecektir. Artık onlar dünya için üzülmeyeceklerdir ve yaratıklardan da korkmayacaklardır. Yalnız kimden korkacaklar? Allah'tan korkacaklar. Men khafallah khafehu kullu şeyin. Men khafallah khafehu kullu şeyin. Allah'tan bir kimse korkarsa bütün yaratıklar, evet, evet. Ama Allah'tan korkmazsan Allah seni her şeyden korkutur. Evet. Peki bu evliyalar kimlerdir? Havada uçanlar, su üzerinde yürüyenler, ateşin içine girenler, kendi kendilerini şişleyenler kimlerdir bunlar? Özellikleri nelerdir? Bakalım. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. İki özellikleri vardır. İki alametleri vardır. İki vasıfları vardır. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا. Birinci özellikleri imandır. İkinci özellikleri de وَكَانُوا يَتَّقُونَ takvadır. Yani herhangi bir kimsede iman varsa ve bunun yanında da takva varsa o kimse nedir? O kimse evliyalardandır. Evliyalardandır. Yani Allah'ın dostu olan kimselerdendir. Yani bu bakarsınız ki bir terzi olabilir, bir marangoz olabilir, bir boyacı olabilir, bir demirci olabilir, bir komutan olabilir, bir öğretmen olabilir. Normal nedir? Sıradan bir işçi de olabilir. Ama yeter ki nedir? Bu iki özellik kendisinde bulunsun. İman ve takva. Berber de olur ha. Berber de olur. Ha. Evet. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. يَتَّقُونَ.
Hocam burada şeyde erkek kadın fark etmez.
Fark etmez. Fark etmez. Yeter ki bu iki özellik, bu iki vasıf ister erkekte bulunsun, isterse nedir? Kadınlarda bulunsun.
Tabi takva diyoruz. Takva nedir? Takva çok kısa bir şekilde Allah'a ve Peygamber'e itaat etmektir. Allah'ın sözlerini uygulamaktır. Budur. Kısacası budur. Başka türlü tanımını yapanlar da vardır. Ama anlam olarak budur. Allah'a ve Peygamber'e itaat etmek, o işte nedir? Takvadır. Tabi şimdi sen ne yapıyorsun? Farzları yerine getiriyorsun. Vacipleri yerine getiriyorsun. Sünnetleri yerine getiriyorsun. Haramlara, günahlara düşmemek için, bulaşmamak için bazen mubah olan şeyleri de bırakıyorsun. Haramları da bırakıyorsun, günahları da bırakıyorsun, mekruh olan şeyleri de bırakıyorsun. Bu birinci sınıf evliya. İkinci sınıf, efendim, en çok fazla farzlara önem veriyor, bir de haramlara. Yani en çok fazla farz olan emirleri yerine getiriyor ve haram olan şeylerden sakınıyor. Sünnet de kılıyor, sünneti de uyguluyor ama arada sırada, arada sırada. Efendim, mekruh olan bazı şeyleri de yapıyor. Ama bu da evliyalardandır. Ama bu ikinci sınıf. Nedir? Bu ikinci sınıf. Üçüncü sınıf, efendim, arada sırada kaytarıyor böyle. Farzları yerine getirmekte ve bazı haramlara bulaşmakta veya arada sırada böyle kötülük yapıyor. Bir şey değil, kötülük yapıyor ama ondan sonra o insan iyilik yapıyor. Namaz kılıyor. Mesela sabah namazını Rabbim kabul eylesin. Kıldık Allah'ın evinde, Allah'ın kullarıyla beraber. Şimdi de cuma namazını kılacağız. Bu sabah namazından evet cuma namazına kadar yapılan kötülükler, işlenen günahlar, bu iki namaz o günahların evet silinmesine vesile oluyor, kefaret oluyor. Cuma namazından ikindi namazına, ikindi namazından akşam namazına, akşam namazından yatsı namazına, yatsı namazından sabah namazına. Bu şekil bu namazlar arasında günahlar ne diliyor? Efendim, evet. Bir de cumadan cumaya, geçen cumayı kıldık elhamdülillah. Şimdi de bugün kılacağız. Bu iki cuma arasındaki günahlar da başka. Ramazan'dan Ramazan'a, geçen Ramazan Rabbim kabul eylesin, orucunu tuttuk. Ve inşallah önümüzdeki Allah ömür verirse nedir? Yine tutacağız. İki Ramazan arasındaki günahlar da. Yani dahası çok, daha çok. Onun için insan yalnız insanın kötülüklerini, günahlarını görmemek lazım. İyiliklerini de nedir? Görmemiz lazımdır. Onun iyilikleri de vardır.
Ondan sonra iyilikler ne yapar? İyilikler, hasenat dediğimiz innel hasenati yuzhibne seyyiat. İyilikler ne yapar? Yuzhibne giderir. Neyi? Es-seyyiat. Günahları giderir. Bu ayrıdır ha. Bu ayrıdır. Efendim. Demek ki iyilikler kötülükleri giderir. Efendim, abdest aldığımız zaman elimizle işlemiş olduğumuz günahlar o sularla beraber akar gider.
Allahu Ekber.
Ağzımıza, burnumuza, yüzümüzü yıkadığımız zaman, elimizi, kolumuzu, ayağımızı yıkadığımız zaman elhamdülillah.
Çok şükür.
Allah öyle kapılar açmış ki yeter ki sen nedir? Günahlarını bağışlatmak için niyet et, gayret et, dua et. Allah Celle Celaluhu sana o imkanı sağlayacaktır. Evet. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. وَكَانُوا يَتَّقُونَ. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Lehum, işte onlar için. Kimler için? İman edip de takva sahibi olan kimseler için ne vardır? Lehumul buşra. Onlar için müjde vardır. Müjde. Evet, nerede? Fil hayati dünya. Nerede o bu buşra? Dünya hayatında. Ve fil ahire. Ahirette de. Ahirette de Allah Celle Celaluhu bu türlü insanları müjdeliyor. Cennetle müjdeliyor. Günahlarının evet bağışlayacağını bildiriyor. Rabbimizin mağfireti, Rabbimizin rahmeti, Rabbimizin bağışı nedir? Geniştir, boldur. Sonra Allahu Teala anlatıyor ve diyor ki: وَمَنْ أَعْرَضَ وَمَنْ أَعْرَضَ. Kim ne derse a'rada yu'ridu mu'rid. Evet, a'rada yüz çevirirse, sırtını dönerse, uzaklaşırsa, terk ederse, evet, evet. Yüz çevirirse, sırtını çevirirse, yani uzaklaşırsa, yani terk ederse, yani ihmal ederse, neyi? وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ zikri, zikrimden, Kur'an'ımdan, dinimden, ibadetimden kim yüz çevirirse, evet ne olur? Biraz önce öğrendik, kim iman eder de salih amel işlerse onun içindedir? Mutluluk vardır, güzel bir hayat vardır. Kim de imandan yüz çevirirse, Kur'an'dan yüz çevirirse, ibadet etmekten yüz çevirirse, fe inne lehu, o kimse için, hangi kimse için? Yüz çeviren, İslam'dan uzaklaşan, fe inne lehu maişeten danka.
Allah korusun.
Ne vardır? Sıkıcı bir hayat vardır.
Zor bir hayat vardır. Yavan bir hayat vardır. Ne yerse yesin, istediği arabaya binsin, istediği saraylarda otursun, istediği takımları giysin. Fe inne lehu nedir? Maişeten danka. Bakmayın siz onların mutlu değildir onlar.
Mutlu olamaz. Aynen öyle.
Evet, onlar mutlu değil, onlar huzursuzdur. Onlar korku içindedir. Onlar azap içindedir. Fe inne lehu maişeten danka. Sıkıcı, dar, yavan bir hayat vardır. Nerede? Fid dünya. Evet. Ya bu dünya sıkıyor kendisini. Rahatsızdır, mutsuzdur. Evet. Böyle ikide bir göğsü daralıyor. Kebap yiyor, baklava yiyor, künefe yiyor, yiyor, yiyor. Ama yine nedir?
Tadını alamıyor.
Efendim, o tadı yoktur. Niçin? Çünkü imandan yoksundur, ibadetten uzaktır. Fe inne lehu maişeten danka. Evet. Kâle İbnül Kayyim ve fussirat hâzihil maişe bi'azâbi el barzah fid dünya ve fil âhire. Bu maişeten danka, sıkıcı, yavan, dar bir hayat nerededir? Hem dünyada, hem kabirde, hem de ahirette. Hem de ahirette.
Allah korusun.
Evet. Bu kadar mı? Yok. Daha ne? Ve nahşuruhu, ayrıyeten biz onu haşredeceğiz. Evet. Ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. Ayrıyeten o kimseyi biz nedir? Kör olarak haşredeceğiz. Kör olarak dirilteceğiz. Kör olarak tekrar hayata kavuşturacağız. Evet. Acaba gözleri kör olarak mı yoksa kalbinin, evet, kalbinin gözleri mi?
Gönüllerimiz
Belki de ikisi de. Ama kalbin kör olması, evet, gerçek gözlerimizin kör olmasından daha da çoktur. Yaşlı bir adam, kör bir adam, efendim, su doldurmaya gidiyor. Bir elinde su doldurmak için bir kap vardır, bir elinde de fener vardır. Kör. Kör bir adam, efendim, ve kör olmayan bir kişi, amca diyor, sen gözün görmez diyor. Bir elinde diyor fener, bir elinde su kabı. Ne, bundan yararlanır mısın diyor. Efendim diyor, senin gibi kalbi kör olan kimseler bana diyor, ha, çarpmaması için, evet, çarpmaması için ben bunu taşıyorum diyor.
Allah.
Dediğimiz gibi kalbi kör olan kimseler daha da kötüdür, daha da beterdir. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Evet, daha vardır ama neyse o kadar. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.